Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün matematik dersinden günlük hayatımızda çok kullandığımız saatler konusunu işleyeceğiz. Öncelikle teorik olarak burada anlatacağım. Sonra uygulamalar olarak da göstereceğim. Şimdi nelerimiz var? Saatimizde öncelikle 1'den 12'ye kadar olan rakamlarımız var. Başka nelerimiz var? Bir de bize saatlerimizi gösteren küçük bir çubuğumuz var. Bunun adı akrep. Yazalım böyle. Akrep. Bir de dakikalarımızı gösteren yelkovan var. Yani daha uzun olan çubuğumuza ne diyoruz? Yelkovan diyoruz. Yelkovan. Evet, şimdi birazcık örnek verelim. Şimdi normalde 1, 2, 3 ve diğer rakamlar tek basamaklı olduğu için, yani 10'a kadar tek basamaklı rakam olduğu için biz bunların aslında yanlarında görünmeyen bir sıfır var. Şöyle yapabiliriz. Şöyle koyalım. Evet. Yani saatleri okurken 3 diyoruz ama yazarken 03 diye yazmamız gerekiyor. O şekilde. Nereye kadar? Ta ki iki basamaklı, yani iki tane basamaklı olan sayılara gelene kadar. Evet, şimdi birkaç tane örnek verelim. Bir de şöyle bir durum var. Her rakam arasında 5 tane çizgi vardır. Bunlar dakikadır. Yani buradan buraya kadar geçerken yelkovan tam 5 dakika geçmiş oluyor. Buradan buraya geçerken de bir 5 dakika daha. Buradan buraya geçerken de bir 5 dakika daha. Ne yapalım? Sayalım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5'e kadar yazıyoruz. Yani burada 5 dakikamız var. Buradan buraya geçince bir 5 daha koyarsak kaç olur? 10 dakikamız olur. Bir 5 daha koyarsak 15. Bir 5 daha koyarsak 20. Bir 5 daha 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. Burası 60 oluyor ama biz 60 kavramını çok kullanmıyoruz. Yani bu artık yeni bir saate geçtiği için biz burayı 00 olarak kullanıyoruz. 00 olarak kullanıyoruz. Peki birkaç tane örnek verelim. Mesela şimdi saatimiz acaba kaç? Evet, şöyle akrebimizi böyle koyduk. Kaça geldi? 2'ye geldi. Yelkovanımızı da şöyle 0 0'a koyduğumuz zaman saatimiz tam 2. Yazabiliriz. Mesela ne yazıyoruz? Şu an saat 2. Böyle 2.00 yazmıyoruz. Yanındaki şu sıfırı da, görünmeyen sıfırı da yazıyoruz. Yani şu an saatimiz tam 2. Peki birkaç tane daha örnek verelim. Şöyle yapalım.
Şu an saatimiz kaç acaba? Bakalım. Akrebimiz nerede? 5'te. Yelkovanımız nerede? Tam 00'da. Yani şu an saat kaç? Saat tam 5. Yani ne yapıyoruz? 05 ve 00. Bizim önceliğimiz akreptir. Önce akrebi yazarız. Yani tam saatleri yazarız. Sonra yelkovanın gösterdiği sayıları yazarız. 00 olarak. Evet, şimdi birkaç tane daha örnek verelim. Ondan sonra devam edelim. Evet. Şimdi şu an akrebimiz kaçı gösteriyor? Yelkovanımız kaçı gösteriyor sizce? Evet, saat akrebimiz yelkovanı gösteriyor. Özür dilerim. Akrebimiz saat 9'u gösterirken yelkovanımız da tam saat olarak 00'ı gösteriyor. Şöyle yazalım. Evet. Bir de şu şekilde yapalım. Akrebimiz yine her zamanki gibi 9'u göstersin. Yelkovanımız da burayı göstersin. Şu an saat sizce kaç? Düşünelim. Saatimiz, önce akrebimizi yazıyorduk. Yani kaç? 09 yapıyoruz. Sonra yelkovanımız kaçı gösteriyor? Yani 1 olarak yazmıyoruz. Çünkü bu çemberin içerisindekiler, yani 1, 2, 3, 4, 5 bu çemberin içindekiler saati akrebi gösterir. Çemberin dışındaki olanlar da yelkovanı gösterir. Yazalım. Yani saatimiz şu an saat 9'u gösterirken yelkovanımız dışarıdaki 5'i gösteriyor. Ne yapıyoruz? 05. Şöyle yapalım. Tekrar yapalım. Evet. Akrebimiz burayı göstersin. Yelkovanımız da burayı göstersin. Şu an sizce saat kaç? Düşünelim. Beraber bakalım. Şu an öncelikle akrebimiz nereye gösteriyor? Saat 8'i gösteriyor. Hemen yazalım. Saat şu an 08. Yelkovanımız nereye gösteriyor? 2'yi mi gösteriyor? 10'u mu gösteriyor? Hangisini yazacağız sizce? 2'yi yazamayız çünkü 2 akrebin sorumluluğunda, yelkovan dışarıdakilerle ilgileniyor değil mi? Evet, yani şu an saat 8'i 5, 10 geçiyor. Bir tane daha yapalım. Ondan sonra diğer normal saatle uygulama yaparız. Evet, bunu da yapalım bakalım. Şu an saatimiz, akrebimiz burayı göstersin. Yelkovanımız da burayı göstersin.
Evet, şu an akrebimiz nerede? Çemberin içerisindeki sayılardan nerede? 11'de. Yelkovanımız çemberin dışındaki sayılardan nereye gösteriyor? 15'i gösteriyor. Yani şu an saatimiz ne? 11'i 15 geçiyor. Hemen yazalım. 11.15. Evet, az çok öğrendik. Şimdi bir uygulama yapalım sizinle. Evet, burada gerçek bir saatimiz var. Saatimizi burada da aynı şekilde, bu daha çok saniyeleri gösteren bir çubuk ama bununla şu an ilgilenmiyoruz. Bizim için önemli olan küçük çubuğumuz olan akrep ve büyük çubuğumuz olan yelkovan. Şimdi mesela bakalım şu an akrep nereye gösteriyor? Saat 4'ü gösteriyor. Yelkovanımız nerede? Tam 00'ın üzerinde. Evet, şöyle dönüyoruz. Evet, şu an saat kaç? Şu an akrebimiz 5'teyken yelkovanımız nerede? Yine 00'ın üzerinde. Yani saatimiz şu an tam 5. Peki ben şöyle yapsam. Şöyle yaptım. Bakın burada çubuklar var. Görebiliyor musunuz? Burada çubuklar var. Yani şu an saat artık tam 5 değil. 5'i kaç geçiyor? 1, 2, 3, 4, 5 geçiyor. Saat şu an 5'i 5 geçiyor. Peki biraz daha gidelim. Şu an saat kaç? Şu an saat 5'i 5, 10 geçiyor. Şu an kaç geçiyor? 15. Şu an kaç geçiyor? 20 geçiyor. Ve bu şekilde 25, 30, evet 35 bu şekilde devam ediyor ve saat artık 5 bitmek üzere ve saat şu an tam 6:00, yani şu an saat tam 6. Evet, bu dersimizde bu kadar bilgi verelim. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.